Şimdi böyle bir dağ tırmanma oyunu varmış. Herkes oynuyor. Dedik ki biz neden oynayamayalım diyecekken ekran gitti amına. Böyle olması gerekiyor lan ekran. Dur heh böyle. Şimdi arkadaşlar oynayacağız. Şu mal adamla başlayalım. Böyle bir oyunmuş yani. Elraen bile oynadı. Elraen. <clears throat> Ya bir siktir. Tipini sikeyim. O ellerini. Lan tutulmuyor ki bu. Oyun oynuyor amına koyayım. Lan tutun amına koyayım. Ya sik. Ellerini sikeyim. Ya. Ya hadi ya tutun bir yere amına. Ellerini sikeyim seni. Tutun. Oyunun da amacını bilmiyorum amına. Bu ne lan? Ellerini sikeyim seni. Kötü açılıyor. Mavi don. Hadi lan. Götür beni. Heh. Böyle. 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 Bak düşersen var ya öyle bir söverim ki. Ya siktiğimin oyunu. Tutun amına koyayım. Bu aslında bilgisayarlardan oynanıyormuş ama ben buldum yani. Play Store'da var ha, yani daha tırmanma oyunu yazıyorsunuz çıkıyor. Lan sik! Bak böyle olacak bak. Bir kız. Ne? Oynuyor.
İkide bir annem sesleniyor. Bak çocuk. Sen bir geç. Böyle. Ya sıçayım ellerine senin ya. Ne? Buradayım.
Gelsene.
Ne yaptım ya?
Zeynep ablaya telefonu bağlayacağız. Gel. İnternete.
Ver ben bağlayayım.
Getir.
Ben biliyorum şifreyi.
Tamam, bağla Zeynep ablayı.
Ne? Ya nasıl ya? Arkadaşlar geldim. Sıçacağım ben böyle işe ya. Senin o ellerini s- tutun. Tutun amına koyayım. Tutun. Ellerini sıçayım. Heh. Arkadaşlar şimdi yemin billah beni rahat bırakmıyorlar ya ailem. Şöyle. Amına kodumun piçi. Neye giriyorsun? Neye giriyorsun? Senin o reklamına anime kız. Ya az önce verdin amına. Az önce verdi amına koyayım ya. Senin o hamile kızını s- Hadi. Ya sikerim ya. Saniye gidiyor. Ya saniye gitmiyor mu? Bak. Eğer olmazsan sik... Ya nereye giriyor? Nereye ya? Allah. Yemin billahi yeter ha. Heh. Böyle. Şunu şöyle. Ellerine sıçayım. Ya hadi ya. Götünü sıçayım. Hadi. Hadi. Çıkarım lan ben buraya. Lan bir.
Hop hop ananı sikeyim. Senin sesini sikeyim. Ya sikerim ya. <gasps> Senin amına. Ya bir git ya. Bu nasıl oyun? İkide bir reklam veriyor. Oynayamıyorum. Dur lan. Ya bir yazma amına koyayım ya. Ne yazıyor kim bilir amına. Hadi. Sikerim. Ezik guzi. Baştan mı yapacağız hep şeyi? Sen o senin o ellerini reklamını da sokayım ya. Ya bir hamile kız çıkıyor, bir aile çıkıyor. Bu sefer yapacağım lan. Tutun. Heh. Şimdi düşme ihtimalimiz yüzde sıfır virgül sıfır. Hı. Ya ellerinin amına koyayım. Evlerini niye orada gezdiriyorsun? Hoppa. Çok iyi. Hay reklamına sokayım. Her reklam verirsen ağzını sıçayım oyun. Bilgisayarlarda vermiyor, bunda veriyor lan. Bilgisayardan mı girseydim acaba? O zaman da video çekemezdim ama. Hadi. Hadi. Ne yapıyor bu piç? Ya yemin billah sıçayım. Git git amına kodumun kel kafalısı git. Hay seni Play Store'una sokayım. Uç. Hadi arkada. Hadi lan. Arkadaşlar yapabilir miyiz? Şöyle. E, o ellerini sıçayım seni.
Hop. Reklamını sokayım. En azından uzun değil. Böyle verin. Ama tiplerini de gerçekten sikeyim. Hoppa. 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 Drogba. Hoppa. Um. Ah. Tut tut orospu tut tut. Anneniz. Tövbe tövbe ya. Bana söyletmeyin şu kelimeyi. Siz söyletmiyoruz ama bu oyunlar. Ben ona mı bastım? Ananın amına koy. Bak. Yapacağım. Yapacağım. Bu sefer olacak. Oğlum bu oyun ne kadar sıkıcı lan. Sıkıcı değil de yapamıyorum. Bu sefer yapacağım bunu. Bruh. Hoppa hoppa. Lan. Hadi lan. Tutunabilir miyim amına? Senin o Play Store'unu Ha annenin amına koyayım senin. Orospunun evladı. Bak. Reklamı çıkartan var ya. Orospu. Oğlum yemin billah sen ne diyorsunuz ha? Ta sıçayım. Ben böyle oynuyorum. Ben böyle oynuyorum. Bak. Arkadaşlar video bu kadar. Hepinize iyi bakın. Ya ben yemin billah sinirleniyorum ya. Şaka. Biraz daha oynayayım sonra çıkacağım. P U B G videosu çekeyim. Hadi lan. Yürü. Çoğunu orası. Arkadaşlar ben P U B G videosu çekeceğim. Ya git ya.
Ya yemin billah sıçayım ya. Bak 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 göt açılıyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar bay bay ya. Ben böyle oyuna sıçayım. Bay bay.